İran'da kırk üç yıldır dinci ve kadın düşmanı politikalar Molla rejimi tarafından uygulanıyor ve bu rejim yirmi iki yaşında bir kadını katletti.
Dünyayı yerinden oynatacağız. Dünyayı yerinden oynatacağız. İran'da direnen kadınlara bir selam.
Sen, zendegi, azadi.
Sen, zendegi, azadi.
Faşist İran rejimini ve kadınların yaşam tarzlarına müdahale eden ahlak polisi gibi kurumları protesto eden gösteriler, yürüyüşler yapılıyor. Mahsa Amini'nin cenaze töreninde kadınlar toplu halde, halde başörtülerini çıkararak mücadelelerine yeni bir boyut taşıdı. Faşist İran devleti ile Kürt halkının yoğun yaşadığı bölgelerde olmak üzere halkın üzerine ateş açmaya, saldırmaya devam ediliyor. Bu bağlamda Mahsa'nın katledilmesi İran'da kırk üç yıldır süren dinci ve kadın düşmanı politikaların sonucudur. Jin Jiyan Azadi sloganları ile sokaktan geri adım atmayarak yaşamları pahasına dinci faşizme karşı mücadele eden kadınların direnişini asla engelleyemeyeceksiniz. Mahsa'nın katili kadın düşmanlığını üreten erkek egemen sistemdir.
Tüm kadınlar kadın hakları ihlali ve şiddetle yüz yüze geliyorlar. Tüm dünyadaki kadınlara sesleniyorum. Lütfen İran'daki kadınların sesi olun. Lütfen destek çıkın.
Dayanışmamız yaşasın. İran'da direnen kadınlara bir selam. İran'da direnen kadınlara bir selam. İran'da.